Ramazan Usta kolay gelsin.
Eyvallah Sinan abi.
Aracımız Audi. Ne yapıyoruz burada şimdi biz?
Abi ne yapıyoruz? Triger devir daim ve kayışı değişimi yapıyoruz.
Set halinde mi değişiyor bu?
Set halinde değişiyor ama bazen ben dikkat ediyorum sökerken bu devir daimi değiştirmiyorlar abi.
Evet.
Niye değiştirmiyorlar abi?
İdare eder.
Ya idare eder olur mu ya? Bak bu devir daim trigerin üstüne dönüyor, tamam mı? Bak gergisi burada bu.
Sürekli onun üstüne baskı yapıyor.
Sürekli bunun üstünde oluyor. Bunun ne olursa olsun her triger değişiminde muhakkak değişmeleri gerekiyor.
Yani set halinde komple.
Set halinde değişim. Bir de mümkünse orijinal takalım. Reklam yapmayalım, şöyle tutalım. Bu yan sanayi bir devir daim. Yan sanayi bir triger.
Mekanikte yan sanayi affetmez arkadaşlar.
Affetmez. Hani biz bazen video çekerken diyoruz ya V kayışı aşınmış çatlak. Gel kardeşim böyle göster şu çatlakları.
Evet.
Görüyorsun. Bunlar ya idaresi idaresi yok.
Ama bir şey olmaz ya, idare eder.
Bunlar yüz binde bir değişmesi gereken ana parçalar. Triger setleri. Gel böyle yenilerine gösterelim. Abi bunları poşetlerinden çıkarttık, kutularından çıkarttık ki marka görünmesin. Bak orijinal devir daimimiz. Gergi bilyamız. Havare bilyalarımız. V kayışımızın yenisi. Triger setimizin yenisi. Abi şimdi ben bunları değişeceğim.
Evet.
Ben bunları değişmeden önce de video da çekiyorum zaten müşterimize. Önden plakasını arkadan çek.
Tabii ki görmesi gerekiyor.
Tabii ki. Yani aklında hiç sor. Bak adam şu an arabayı burada bırakmış gitmiş. Adam bize güveniyor. Sıkıntı yok. Ama biz adamın kafasını rahatlatmamız gerekiyor. Yarın bu arabayı sattığında usta triger değiştirme dediğinde böyle çıkartacak, izleyecek videosunu, kafası rahat edecek abi.
Zannedersem eski parçaları da kutu içerisinde kendisine iade kesinlikle.
Tabii. Kesinlikle abi. O almazsa da önemli değil. Bize de bıraksa biz biz koyuyoruz abi.
Yani sen kendin göster sunumunu yaptıktan sonra problem yok.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Bakımlarınızı, bakımlarınızı zamanında yaptırın arkadaşlar. Dikkate almanız gereken işler bunlar. Bunlar size fazla masraf çıkartır gibi gözükür ama on bin lira, on iki bin lira, on beş bin lira harcıyorsunuz ama bu kayış koparsa eyvah para etmez. yüz bin lira, yüz elli bin lira harcarsınız. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.